Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, bir akşam videosunda da beraberiz. Tek teki bozumuzu saldık. Bu arada bir tane yavruyu bırakmışlar. Kangala benziyor aynı ama kırık galiba. Gel. Gel bakayım buraya, gel. Gel oğlum, gel. Cins bir köpek, şey de değil. Gel buraya gel. Şöyle göstereyim. Yine sokağa salmışlar. Mamamız çok. Mama verdik, bayağı bir yedi. Gel. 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 Patileri falan, arka tırnakları mırnakları da, pençeleri de şey. Boş bir köpek değil ama. Hı. Sen ne güzel bir şeysin ya. Dişi bir hayvan. Ama bırakmışlar. Tasması var ama kopmuş galiba tasması. Bir yerden yürümüş, kaçmış. Biz buna bakacağız artık. Burada bir yer yapacağız. Buradan da ayrılmıyor. Bir yere de gitmiyor. Ah! Ne? Ha? Evet, neyse orada dursun. Yavrumuza bakalım arkadaşlar. İnmek üzere. Bir saati devirdi artık. Yavaş yavaş inmeye başladı. Yeni başlayan bir yavrumuz arkadaşlar. Ön tepe bozumuz. Yavru bir kuşumuz. Yavaş yavaş bir şeyler yapmaya çalışıyor. Geliyor gidiyor. 3 takla 4 taklalı. Evet, daha yemlemedik. Yemleyeceğiz. Hadi bakayım. Bir daha. Havada kararmak üzere. Hadi kızım at. İyice yükseldi. Gel. Gel buraya. Buraya gel. Gel kızım gel. Gel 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 gel. Gel. Gel bir seveyim seni gel. Gel. Biraz yem atalım.
Gel. Gel, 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 gel. Hadi kızım at. İçeridekiler de delirdi, onlar da aç. Hadi kızım. Yem kablarını dolduralım. Merhaba. Hadi bakalım yumulun. Hadi kızım. Aras öldüreceksin kendini sen. Aferin kızım. Aferin. Aferin. Bir daha. Nereye gitti köpek? Hadi kızım at. Gel.
Hadi bakayım. Gel. Gel. Evet, geliyor. Aferin kızım, devam. Evet. Devam kızım. Bugün yine gittik bir çuval daha aldık yem arkadaşlar. 10 lira daha zam gelmiş. Vallahi nasıl yapacağız bilmiyorum. Vereceğim oğlum, size de vereceğim. Acele etmeyin. Aferin kızım. Devam. Bir doğru düzgün çekemedim vallahi ya. Video kapandı. Hadi bakayım. Hadi bakayım. At oğlum sen de ya.
Hadi bakayım. Evet. Hadi kızım. Diğerlerine vakit kalmadı arkadaşlar. Bugün tek uçumla bırakacağız. Şunları alayım da. Diğerlerini çıkartayım. Çık. İçeri. İçeri. Diğerleri telleri kemirecek. İçeri, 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 içeri. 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 Hadi siz gelin bakayım. Hadi. Evet. Diğer yavruları da çıkardım arkadaşlar. Yemliyim diye ama bunlar çok meraklı ikisi uçmaya. Aferin kızım. Vakit kalmadı çünkü. Bunlar yavrularımız arkadaşlar hepsi. Çıkanların hepsi yavru. Biri hariç. Bu çok meraklı şu. Öndeki uçmaya aşırı meraklı bak. Kovalasam uçacak. Aferin. Hadi kızım, hava karardı. At artık. Evet. Bayağı bir alçaldı. İnişini merak ediyorum. Sadece hani kaç takla yapacak, ne yapacak diye. Bu da tekteki bozumuz arkadaşlar. Ayıp söylemesi, kupaya hazırladığımız bozumuz.
Altında yumurta var. Hay maşallah oğlum. Ne gittin be kızım be. Hop uçuşa geçti. Nerede? Heh, geldi. Hadi at kızım. At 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 at. At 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 at.
Gördün mü?
Evet attı.
Manyak mı? Durup dururken öyle kendini atıyor.
Hadi bakayım kızım. Hadi kızım. Gökhanlar da kuşları dışarıda unutmuşlar herhalde. Arayıp haber vermem lazım. Şu videoyu sonlandırsam haber vereceğim de. Evet, bu da yeni başladı arkadaşlar. Bak. Hadi at bir tane. At bir tane. Hadi kızım. Uçacağını tuttu vallahi ya. Ben biliyorum sana ya. Bir öğlen sıcağında uçurayım seni de. Hadi kızım. Düş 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 düş. Yer arıyor kendine arkadaşlar. Nereye atsam diyor. Haydi. Hop. Bu da cikcik yavrumuz arkadaşlar. Bak. Bak. <laughs> Ay sana bak ya. Öndeki cikcik yavrumuz arkadaşlar. Bak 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 bak. Neler yapıyor bak. Aferin lan sana. Vallahi aferin. Cikcik arkadaşlar. Al eline cikcik yapıyor. <laughs> Bak bak bak, bak yükseldi de. Hay maşallah sana ya. Vallahi. Hadi bak. Neredesin? Neredesin? Nerede? Oo yükseldi. Diğer kuşlarla beraber. Kaybolacak ya. Vallahi kaybolacak. Bayağı yükseldi hem de. Arkadaşlar videoyu burada sonlandırayım. Bunun ineceği yok. Biraz kendi gözümle biraz seyretmek istiyorum. Herkes Allah'a emanet olsun. İnşallah başka bir videoda yine görüşmek üzere.